Arkadaşlar herkese merhaba. Bu dersimizde sizlere Linux'te man, info ve help yardım komutları ile relative ve absolute path dosya yollarını göstereceğim. Hemen Linux'umuzu açıyoruz arkadaşlar, Ubuntu'muzu. Şimdi arkadaşlar burada mesela ls şu an hem pwd'ye bakalım. Şu an klasörüm aksan klasörünü ve ls yapıyorum arkadaşlar. Ls ne yapıyordu? Aksan klasörünün içerisindeki klasör ve dosyaları listeliyordu arkadaşlar. Şimdi ben ls komutuyla neyi kullandım? Boşluk tire bıraktım arkadaşlar. A yaptığımda bu gizli dosyaları da gizli klasörleri de beraber gösteriyordu. İşte ls komutuyla yine ne yaptım arkadaşlar? Tire dedim, L dedim arkadaşlar. Detaylı listelemeyi yaptı. Bakın ls komutuyla işte kullanılan işte A harfi, B, S, C, X neyse artık arkadaşlar. Bunları ben nereden öğrenebilirim? Yani komut olarak. Arkadaşlar bunları öğrenmemizin 3 tane yolu var. Öncelikle birincisi help komutu. Bakın ls diyorum, boşluk diyorum arkadaşlar. 2 tire help yazıyorum. Bize ls ile alakalı bakın burada nerede yazdım? Evet. Burada bilgileri veriyor işte. Usage, kullanılışı diyor arkadaşlar. Ls yazıyorsunuz. Option'lar var burada arkadaşlar. File'lar var, dosyalar var. İşte list information about the files. Bakın bununla alakalı. Mesela A yaptığın zaman all diyor arkadaşlar. Do not ignore entire starting with. Bakın diyor ki nokta ile başlayanları göz ardı etmez diyor. Yani bunları da alır diyor. Büyük A yaparsanız arkadaşlar do not list implied, bunları listelemez diyor. Bakın B yaptığın zaman escape diyor. Mesela bizim L var değil mi? Bakın L. Use a long listing format diyor arkadaşlar. Yani uzun listeleme formatını kullan demek istiyor. Yani detaylı anlatımından kastediyor arkadaşlar. Bakın i dediği zaman inoid print the index number of each file. Her bir file'ın indeksine bakıyor. Hatta isterseniz şurada bir bakalım arkadaşlar. Ls diyelim, tire diyelim, i yapalım arkadaşlar. Bakın ne oluyor? Bakın Echo'nun indeksi, Git dersinin indeksi, Küheyla'nın indeksi, işte Snap'ın indeksi arkadaşlar. İndeksleme yaptı. Öyle bize bir kısa bilgi veriyor arkadaşlar. Ve help komutu arkadaşlar çok detaylı değildir ama kullanışlı bilgileri verir. Buradan da kendiniz bakabilirsiniz. M komutunun ne işe yaradığını. Fill with a comma separate list of entires. Bakın M komutu koma ile yani virgülle bakın ls diyorum. Tire diyorum, M diyorum arkadaşlar. Bakın virgülle ayır diyor yani şey olarak komayla Ayır diyor arkadaşlar. Nerede o? Bakın. Fill with ayır ayır diyor, doldur diyor. Uzunlukları doldur diyor. Virgülle ayır diyor. Separate list of entires. Tüm listeleri diyor. Evet arkadaşlar, help komutu böyle. Buradan istediğinizi öğrenebilirsiniz. Bakın numeric diyor. Like L. Direkt L komutu gibi, yani detaylı. But list numeric users of groups IDs. Print entire names without quoting like L but don't list group information diyor. Kim yapıyor bunu? Ne yapıyor? Hemen onu da bakalım. Ls -n diyor arkadaşlar. Bakın diyor. Grupluyor arkadaşlar. Bizim ls gibi dedi ama LS'ten bir farkı var dedi. Bak. Ls gibi bakın bunları sıralıyor arkadaşlar. Ve işte burada grupları, isimleri de veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar, help komutumuz bu şekilde. İkinci bir komutumuz arkadaşlar. Yine ls ile alakalı ben şey yapayım. Arkadaşlar, man komutu. Man boşluk ls diyorum arkadaşlar. Ls ile alakalı bana bilgi getir. Enter'a bastığımız arkadaşlar. Burayı arkadaşlar mouse yukarı aşağı tuşta geliyoruz gidiyoruz arkadaşlar. Hareket ettiriyoruz. Bakın name list directory content diyor arkadaşlar. Bakın burada help'te gösterdiği kısımları da gösteriyor. Arkadaşlar, şimdi uzunluğuna bakın. Biraz daha detaylı bu. Bakın bir sürü time komutları var. Time style'lar var. Versiyon help. Arkadaşlar bakın bayağı uzuyor ve sonuna geldim. Ve çıkış için arkadaşlar press H for help or Q to Q. Çıkış için Q'ya basın. Q'ya basıyorum arkadaşlar. Bakın man ls komutu arkadaşlar help ls'ten çok daha detaylı anlatılmış şekilde. İsterseniz başka bir man ne diyelim arkadaşlar? Başka komutumuz ne vardı bizim? Mkdir vardı değil mi? Mkdir. Bakın man diyelim, mkdir diyelim arkadaşlar. Bakın bir sürü komutlarımız var. Bununkisi bu kadar arkadaşlar. Buradan çıktık. Man şöyle yapalım. Make dir diyelim arkadaşlar. Boşluk 2 tire help diyelim. Bakın arkadaşlar, bunun help'in komutun şeyi uzunluğu bu kadar. Ama man yaptığımız zaman, man mkdir yaptığımız zaman biraz daha detaylı oluyor. Arkadaşlar bu şekilde. Üçüncü yardım komutumuz ise info arkadaşlar. Info diyorum. Information'dan geliyor. Info ls diyorum. Bakın info ls arkadaşlar diğer ikisinden çok daha detaylı. Bakın her şeyi anlatıyor. Ama o kadar uzun ki Bakın 262 lines diyor aşağıda. Info, what information in the list 262, %78, 90, 100. Arkadaşlar çok uzun. Aşırı derecede bakın hala daha bitmedi yolu. İniyorum aşağıya, iniyorum, iniyorum. Çok çok detaylı bir anlatım bir şekli var arkadaşlar. Bakın iniyor hala. Bakın gördünüz mü? Çok çok daha gidiyor. Bitiremedik yani sonunu. Açıklamaların sonunu bitiremedik. Buradan da yine Q yaparak çıkabiliriz arkadaşlar. Evet. Sonuna şimdi geldim. Buradan da Q yapıp çıkıyorum arkadaşlar. Info diyelim. Bir de mkdir'e bakalım arkadaşlar. Make directory'e. Bakın bununkisi nasıl oluyor arkadaşlar? Bak bu da yine uzun. Diğer ikisine göre, diğer help ve man mkdir'lere göre çok daha uzun. Bakın gördüğünüz gibi bu da böyle gidiyor arkadaşlar. Buna da Q yaptım. Çıktım arkadaşlar. Yardım komutları bu şekilde ama biz genellikle help'i kullanacağız arkadaşlar. Diğerlerine göre daha kısa olduğu için. Şimdi bir de dosya yollarımız var bizim arkadaşlar. Bir relative path, bir de absolute path diye arkadaşlar. Şimdi ben hemen şöyle bulunduğum klasörde bir ls yapıyorum. Ne var arkadaşlar? Echo, git dersi, QheylanSnap var. Cd diyorum arkadaşlar. Küheylan'a giriyorum. Ve Küheylan içine bakıyorum ne var? İşte iki tane Adana, Badana var. Adana'ya giriyorum arkadaşlar. Cd. Cd Adana'ya giriyorum. Ve Adana'nın içine Adana'ya bakıyorum. Ceyhan var, Denizli var. Şimdi arkadaşlar Ceyhan'a giriyorum arkadaşlar. Ceyhan'a giriyorum. Ceyhan'ın içerisine bakıyorum ne var? Arkadaşlar burada da dosyalar var. Klasör yok. Şimdi arkadaşlar ben şimdi bir dosyaya gireceğim. Hani baktığımızda mesela şimdi burada Küheylan, nerede Küheylan bizim arkadaş? Küheylan kısmı burası değil mi? Bakın Küheylan kısmında ben Adana'dan girdim, devam ettim ve ama Badana'ya girmek istiyorum. Ben ne yapmam lazım arkadaşlar? İki tane yolum var benim. Bir, bulunduğum klasörden hareket ederek Badana'ya girerim. Nasıl yaparım onu? CD diyorum arkadaşlar. Bak bulunduğum klasörden ne yapıyorum? Ben Ceyhan'dayım. Şuradan görüyoruz arkadaşlar. Bakın şuradan takip ederek ben nereye gireceğim? Küheylan'ın içerisinde Badana'ya gireceğim. Bakın şu an Ceyhan'dayım. Ceyhan'dan çıkmam lazım. Nereye? Adana'ya. O zaman bir kere çıkıyorum. Bir kere çıktım. Şimdi Ceyhan'dan Adana'ya çıktım. Hatta Adana'dan da bir geri çıkayım.
Şöyle Adana'dan da bir geri çıktım arkadaşlar. Nereye geldim? Küheylan'dayım şu an. Şu an Ceyhan'dan çıkış yaptım. Adana'ya geldim. Adana'dan da çıkış yaptım. Şu an neredeyim? Küheylan'dayım arkadaşlar. Yani şu klasördeyim. Bu klasörde nereye giriş yapacağım? Badana'ya giriş yapacağım. O zaman yine slash diyorum. Badana diyorum arkadaşlar. Ve buna giriş yapmış oluyorum arkadaşlar. Şu an bulunduğum klasörden hop Badana klasörüne geldim. Ls yapalım ve Badana'da da E klasörü var arkadaşlar. Bakın burada da E klasörü var. Ona da gireyim ben. C'de E klasörü. E klasörünün içerisinde bir tane klasör olacak. C klasörü var arkadaşlar. Ona da gireyim. CD C klasörü ve C klasörüne girdim. Ben şimdi C klasöründen arkadaşlar <coughs> Küheylan'daki Adana klasörüne gireceğim bu sefer. Yine aynı şekilde arkadaşlar. CD diyorum. 2 nokta bir geriye geliyor demektir. Slash. Şu an C'deyim. 2 noktayla E'ye geldim. Şimdi E'den de Badana'ya geleceğim. O zaman E'den de çıkmam lazım. 2 nokta dedim. Slash E'den çıktım. Nereye geldim? Badana'ya geldim arkadaşlar. Badana'dan da Küheylan'a dönmem lazım. Yine 2 nokta. Küheylan'dayım arkadaşlar şu an. Ve Küheylan içerisinde bakın Küheylan'a giriş yaptık. Şuradayız. Küheylan içerisinde nereye gireceğim? Adana'ya gireceğim. Adana'ya giriyorum arkadaşlar. Adana'ya girdim arkadaşlar. Peki Adana'nın içerisinde ne var arkadaşlar? Bakın Ceyhan ve Deniz var. Buradan da Denizli'ye giriyorum arkadaşlar. Ve bastığımda ben şu an neredeyim? Denizli klasörün içerisine girmiş oldum. Denizli klasörün içerisinde de H var. Arkadaşlar bu yolumuz bizim relative path'imiz. Biz buna relative path, yani bulunduğumuz klasörden adım adım geri çıkarak ya da ileri giderek başka klasörlere giriş yapıyoruz. Biz buna relative path diyoruz arkadaşlar. Bir de absolute path, yani mutlak yolumuz var. Bu da arkadaşlar home klasöründen itibaren yolumuzu belirliyoruz. Ya nasıl oluyor mesela? Ben şu an Denizli'deyim. Adana klasörün içerisinde, yani Küheylan'da Adana'nın içerisinde, hatta Küheylan'a bile değil. Biz nereye girelim? Git dersine girelim. Bakın. Git dersine girmek için arkadaşlar ben ne yapmam lazım? Şöyle arkadaşlar bir çıktım, Denizli'deyim şu an. Denizli'den çıktım. Adana'ya geldim. Adana'dan da çıktım. Bu harekette Adana'dan çıktım. Şimdi Küheylan'dan da çıkıyorum şu şekilde. Küheylan'dan da çıktım. Ve Küheylan'dan çıkınca neredeyim? Direkt ana sayfadayım. Yani şuradayım. Şu satırdayım arkadaşlar. Ve buradan da neye gireceğim? Git dersine gireceğim arkadaşlar. Git yazdım. Bu derse enter yaparsam ben direkt git dersine giriş yaparım arkadaşlar. Bu bizim neyimizdi arkadaşlar? Relative path'imizdi arkadaşlar. Bir de bunun absolute path'i var. Bunu bu şekilde girmiyorum.
Arkadaşlar <clears throat> Absolute Path'te de şöyle yapıyoruz direkt. Cd diyorum. Bakın direkt şu işareti yapıyorum arkadaşlar. Bu işaret home işareti demektir. Yani home işareti neydi bizim? Zaten <clears throat> bakın şuradayım demektir. Yanında bir şey yok. Burada nedir arkadaşlar? Yani şuradayım. Ben bunun içerisine git dersine gireceğim demektir. Arkadaşlar şöyle yapalım. Home yapalım. Cd diyorum. Şu işareti yapıyorum. Olmadı. Slash diyorum arkadaşlar. Başta olarak. Ne yapacaktık? Git dersine girecektik değil mi? Bakın. Zaten hani hatamız şurada. Direkt slash dediğimiz için slash'ta başladı. Yani şuraya biz ne yapmıştık? O yüzden girmeye çalıştık. Şuraya slash yaptık. Olmadı. O yüzden girmez. Şu an home klasörü demektir arkadaşlar bu. Home'un içerisinden direkt başla. Bakın ben zaten buradan başlıyorum. Gör, bak şimdi Denizli'deyim ya arkadaşlar. Ben buraya nasıl geldim? Home klasöründeyim. Home'un içerisinde Küheylan'a girdim. Küheylan'dan Adana'ya girdim. Adana'dan da Denizli'ye girdim. Ama ben direkt bu klasörlerin üçünden çıkıp home klasöründeki nereye geleceğim arkadaşlar? Git dersine geleceğim. O da bu şekilde yaptığımda arkadaşlar Enter diyorum. Şu an git dersin içerisine girdim. Bu da bizim absolute path'imiz arkadaşlar. Yani ikisini de kullanabilirsiniz. Bakın şöyle yapalım. Bir geri gelelim buradan. Ne yapalım? Küheylan'a girelim. Küheylan'dan Adana'ya girelim. Adana'dan Denizli'ye girelim. Denizli'den H'a girelim arkadaşlar. Şöyle H büyük olacak. Çünkü büyük klasör. Buraya girdik. Tamam arkadaşlar. Ben şimdi buradan geri çıkacağım. Direkt CD bastığınız zaman arkadaşlar direkt home klasörüne otomatikman giderim arkadaşlar. Şu an otomatik home klasörüne geldim. Tüm klasörlerden çıktım. Home klasörüne geldim. Buradan tekrardan artık nereye gireceksem ls diyorum. Home klasöründe ne var? Echo var. Git dersi var. Küheylan var. Snap var. Küheylan'a giriyorum. Change directory Küheylan. Küheylan'a girdim. Küheylan'da ne var arkadaşlar? Adana, Badana var arkadaşlar. CD Adana'ya giriyorum arkadaşlar. Adana'da ne var ona bakalım. Ls dedim. Adana'nın içerisinde işte Ceyhan, Denizli, kopya var. Kopyaya giriyorum. CD, K, P, Y'ye giriyorum. Hemen ls diyorum. Bunda ne var bakıyorum. C klasörü var. Yeni klasör var. Yeni klasöre giriyorum arkadaşlar. C'de yeni klasöre girdim. Bunda ne var bakıyorum. Yeni klasör içerisinde dosya yok. Klasör yok ama dosya var arkadaşlar. Ben şu an buradayım. Ben İsterseniz dediğim gibi özetliyorum. Relative path'le geri gelerek, relative path'lerimiz şu şekilde geri geliyorum. Adana'ya giriyorum, Denizli'ye giriyorum. Şu da bir aslında, bakın arkadaşlar, nereden itibaren? Şuradan itibaren aslında bu da bir relative path'tir arkadaşlar. Bakın ne yap, tek tek girdim yani. Yani relative path'e illa geri çıkacaksın değil. Bulunduğum klasörden ileriye de gidebilirim. Mesela ben Adana'dan ne yaptım? Şu an neredeyim? Bakın. Şu an Adana klasöründeyim değil mi? Adana'dan nereye girdim? Kopyaya girdim. Adana'dan kopyaya girdim. Şu şekilde yazdım. Bakın. Bu bir relative path'tir arkadaşlar. Tek tek girerek bu klasöre geldim. Ama toplu çıkışlarda dediğim gibi diyelim ben Küheylan değil de git dersin içerisine mi girmek istiyorum? Git dersin içerisinde ben hareket etmek istiyorum arkadaşlar. O zaman ben tek tek geriye gelene kadar ya da ne yapmam lazım? Home klasöründen arkadaşlar, home da yazabiliriz buraya. Bakın home yazdım. Nereye gidecektim? Home yazmayalım. Şu işareti değil, lambda işaretini yapalım. Home klasörüne girdim. Oradan nereye gireceğim arkadaşlar? Git dersine girdiğimde otomatikman hepsinden çıkıp direkt Git'e girmiş olurum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar arkadaşlar.